Yoksulluk deyince tekstil atölyeleri mi tasarlıyorsun? Kısa kollu, kilolu kadınlar yazmalarıyla Bergen mi dinliyor? Yoksulluk deyince benim arkadaşlarımı mı kovalıyor polisler? Ben yoksulluk deyince başı önde, elleri cepte, ıslak toprak bir yoldan yürüyerek tek güzel ayakkabısını kirleten bir delikanlıyı düşünüyorum. Terliyor musun? Hem yağmurlu hem de nemli havalarda. Koşarak mı sürekli? Korkma şimdi, uzat bacaklarını. Gerçek tabanlarını kazıyacak. Ben yoksulluk deyince sen kirli elleri değil, yalnız ölmeyi düşündüğünde kavuşacak ellerimiz. Rutubet enseli kelgudubet vermedi mi yevmiyelere? Ensesine indi mi şaplak gelecektir kendine. Sol kalçasından tüylü parmağına inen titremeyle tırsak tırıs tırıs gidecektir karısının yedeğine. Akıcı bir vınlama ile kulvar mı değiştirdi hamile mısracı? Fırsat bu fırsat kurtulmalı mı sanır bu dengeden? Yoksulluk mu sandı bu dengeyi kolpa mısracı? Halbuki açlıktır onun alameti farikası. Avuçlarını yumduğun o sabah kokulu sokakta hep birlikte bizi götürecek metroya biniyoruz. Pastel renkli kadınlarla, genç ve yaşlı kadınlarla, uçsuz, uyumsuz, gürbüz ya da bitkin olanlarla, midemizi yarıp geçen poğaça kokularını mı? Yoksa ameliyat sırası bekleyen, beklerken düşen, düştükçe ölenleri mi? Ya da kötü arkadaş kontenjanından evine kapısı hep kırılarak girilenleri mi gösterelim? İncir içine benziyor gökyüzü seher vakti. Kapısı olmayan bir ev görünce yerde yatan bir çocuk yastıksız, perdesiz bir evde Hacıbektaş tablosu, neon ışıklar etrafında Hacıbektaş, yağlı duvar boyası üstünde Hacıbektaş, boyanın üstünde yapıştırma duvar kemeri, bıyıkları o kemer üstüne sarkan Hacıbektaş, İncir içine benziyor bu ev akşam vakti. Sana merhaba bile demeyecek dürtüler, nasıl rahat ve kibirli geziyor bu mahallede. Arabanla bile geçemezsin, adres soramazsın. Bir tazeyi kestirip de bakamazsın gözlerinin içine. Hep güvende, hep tetikte, hep rahat uykularda. Yarını belirsiz biri bozmuyor mu rüyanı?
Bütün salonu ısıtıyor ha hala.
Ee, yirmi milyon falan.
Doğalgazı ne zaman açmayı düşünüyorsunuz? Aralık ayı gibi diyorsun.
Mart'tan yeni çay
Mart'ta. Mart'ta zaten şey bitiyor ama.
Şu an bir şey yok ki. Bir şey yok.